Evet, kimse katılmadığı için yayını birazdan durdurabilirim. Aa, açmış. Evet, açtım. Çok bekleniyordu. Size selam verdi. Evet, birkaç kişi daha katılırsa soru cevap yapabilirim. Çok sıkıldım burada. Çok şükür katıldım. Evet. En son 3 yayın yapmıştım. 3 kere yayın yapmıştım. Hiçbirinde yoktum. Ben de bazı yayınlara katılamıyorum. Ben şu an Erzurum'dayım ve köydeyim. İzmir'de yaşıyorum normalde. Ve burası çok soğuk. Çok iyiyim. Sen nasılsın? Selam bu arada. Ama senin olunca farklı oluyor biraz. Anlamadım. Ben de iyiyim. Hep iyi ol. Çok teşekkürler. Bu söz sana geri döner. Ranoş. Katılabilir miyim yayına? Katılabilirsin. Yani böyle bir şey sormana gerek yok. Ah. Evet, soru cevap yapayım mı? Sizce? Bir kişi çıktı. Yap. Tamam. Denizli değil mi adı? Yanlış söylemeyeyim. Deniz değil mi Blackpink? Heh, evet, unutmamışım. Deniz, sen sor, ben cevaplayayım.
Kaç yaşındayım? 12 yaşındayım. 13'e gireceğim. Burcun ne? Koç. 2 Nisan'da doğdum ben de Sıla Dündar gibi. 2 Nisan Koç. Aa. Ne oldu? En sevdiğin ders ne? En sevdiğim ders matematik. En sevmediğim ders de söyleyeyim İngilizce. İngilizceden düşük alıyorum. 60, 50, 70 gibi. Bence öyle. Senin en sevdiğin ders ne? Ve kaç yaşındasın? Deniz. Gerçekten İngilizce çözüttü. Cozuttu. Evet. Gerçekten de cozutuyor. Bizim öğretmen var. İngilizce öğretmeni çok titiz. Bayağı titiz. Çöp kapağını açarken bize söyleyip de açıyor. Tahta görevlimiz var bizim. Tahtaya dokunamıyor. Matematik 10 yaşındayım. Güzel bence. En azından yaşını büyütmüyorsun. Selam aşkım Mira. Ama burada Ege Özdinç yazıyor. Admin misin? Miroş. Adın çok güzel. Adın ve tatlı ve güzel bu arada. Hiç yorumlarda seni görmedim biliyor musun? Hiç seni görmedim bu arada yorumlarda veya. Takipçi misin? Yani beni takip ediyor musun Ege Öz? Sorabilirsin.
Kanka olalım mı? Olur. Olabiliriz de ben hani şuradaki kanallara basamıyorum ya canlı yayındaki. Sen benim en sonki yorumuma, videoma yaz. Ben de seni takip edeyim. Sen en sonki yorumuma yaz. Tamam, okey. Deniz bu arada bir şey sorabiliriz. Moderatör yapabiliyorsan yapar mısın? Şimdi moderatör <laughs> ne demek? Gerçi bilmiyorum. Sağ. Aleyküm selam. Seni bir canlı yayında daha görmüştüm. Kurt Adam Roblox oynuyor mu? Eskiden oynuyordum ama VPN ile oynamıyorum. Bu arada söyleyeyim. Oynamıyorum yani kısaca. Moderatör de bilmiyorum. Yani komik hissettim. Eğer açıklarsan yapabilirim belki. Zor bir şey değilse. Bu arada VPN paralı diyorlar ama benim birkaç arkadaşım oynuyor. Para ödemiyorlar. Onu da söyleyeyim. Şu var ya, bu emoji veriliyor. Ha. Nasıl bir şey ya? Nerede peki o? İki tane admin var aşkım. Damlosos, Damloş ve ben Miroş, Ege'nin kardeşleriyiz. Tamam. Sorun yok. Bence güzel kanal kullanmanız. Ben biliyorum, bir kişinin üzerine baş, aşağıdaki yönetici modunu aç. Tamam, bakalım. Bakayım. Yapabilirsin. Moderatör olarak ekle. Yönetici. Standart moderatör olarak mı ekleyeyim senin, yönetici moderatör mü diye mi?
Hiçbir şey.
Standart moderatöre ekledim seni. Standart moderatöre ekledim Deniz. İstersen bakabilirsin. Hatta dene. Sağ ol dedim. Bir şey değil. Kolaymış. Ben bilmiyordum. Bilgisizim, biraz cahilim. Bene. Kanka efendim. Kankacığım. Efendim kanka.
Sana da mı yapayım? Ben de bilmiyordum, merak etme. Ben de istiyorum. Tamam, sana da yapacağım ama sana başka bir şey. Yaşın kaç dedin? 12'yim ama 13'e gireceğim. Seni de standart moderatöre ekledim. Aşkım her gelene yapma. İstiyorlar, ben de kıramıyorum. Benim yaşım 15. <laughs> Olabilir. Ege peki kaç yaşında? Kardeşlerisin ya. İnsanları engelliyorlar.
Şey var da canlı yayında.
Evet.
Ha.
Aa, 5 kişi eklendi. Ya 17 güzel. Yaşınız çok güzel. Biraz küçüğüm sizden. <laughs> Beğenenlere teşekkürler. Diyebilirsin. Beğenenlere teşekkürler tekrardan diyebilirsin. Sadece bir kişiye ekleyeyim o zaman moderatöre.
Orası ona bir gidin değiştirin.
Diğer canlı da çıkartırım. Sanırım hiç kapanmayacağım. Sebep? Aşkım ben gidiyorum aşkım. Damloş gelecek Miloş. Tamamdır. Bay bay. Yine görüşürüz. Artma. Peki kaç abonen oldu?
Merhaba. Sen de Miray'ın galiba şeysin.
Açayım mı ben de?
Kardeş. 160 civarı hepsi de dün oldu. Galiba ya videoların beğenilmeye başladı ya da şey oldu. Adı nedir? Bir video tutmuş olabilir.
Şu an canlı yayındayım.
Ablasıyım. Peki 16 yaşında mısın? Çünkü o dedi ki 15 yaşındasın. İkiniz yani üçünüz de Sıla Dündar fanı mısınız? Peki Damloş. Evet 16 yaşındayım. Tahmin etmiştim. Peki hepiniz mesela üçünüz de Ege, Damla, Miray. Yani sen Sıla Dündar fanı mısın? Hiçbiri 500 artı olmadı ki. İzlenmen galiba izlenme kitlesi. Mesela benim en son videom 121 bin şey oldu. 222 artı abone kazandım. Sen de Roblox yapıp yanına slime koyabilirsin TikTok'tan alıp. Öyle var ya 1000'e sen ulaşırsın belki ya da 500'e. Sana sadece video fikri. Evet ama Ege Feride fanı, ben Miroş Sloş fanıyız. Ben de Feride <laughs> fanıyım. Eskiden Sıla Dündar fanıydım ama şimdi şeydim. Feride Özdinç. Feride Özdinç daha samimi geldi nedense. 564 aboneymiş. Tamam. Tamam güzel.
Şu an yanımda da kuzenim var. Yaşıt sayıları. O da şu an kanal açıyor. Size kanal tanıtımı yapınca abone olun lütfen. Çok şanslısın. Bence bu şans değil. Biraz da emek. Senin de emek gösterdiğini biliyorum. Kim çok şanslı? Tamam. Aşkım Mete Kaya'yı denedim, izlenmiyor ki. Ya Mete Kayagil değil de ama mesela şarkı koy. Ama o şarkıyı kullanma, ayarlardan kendi sesini aç. Viral olan şarkıları kullan. Şarkının sesini kapat, kendi sesini aç. Ve o şekilde izlenme alırsın. Ya çok emek veriyorum ama boş. Evet. Öyle. Emek göstermeyen kişiler de bayağı fazla alıyor. Şu an kuzenimin kanalına şey açıyorum. Ya çok emek. Yani böyle bir ayda biz de prim kassak 5000 olurum ya. Ama bazıları prim kasmıyor. Bazılarının dedikleri gerçek oluyor. Allah'tan imanlıyız. <laughs> Evet, Allah'tan. Suriyeliyiz diye kandırmıyoruz. Neyse, ben yayını kapatıyorum. Bay bay aşkolar. Bay bay aşklar.